Sonra ateşim 43'e çıkınca bayılmış.
Ateşin 43'e çıkmış.
Ya sağ olsun Ali kardeşim beni bulmasaymış. Orada öyle saatlerce yatacağım.
Ya Bülent'ciğim tamam hastasın da hani palavrayı kessek diyorum. Ne dersin tatlım? 43 derece ateş mi olur? Ayrıca merak etme ben şimdi serumun içine vitamin de koydum. Serum biter sonra yallah.
İnsan müstakbel kocasına böyle mi davranır?
Ya ben sizin bu iğrenç muhabbetinize dayanamayacağım. Sinem'i görmeye gidiyorum ben. Sen de Allah aşkına şu gerizekalının ateşini düşür. Sabahtan beri arzu arzu diye sayıklıyor zaten Allah'ın manyağı.
Zevzek.
Arzu.
Efendim canım.
Yüzüğün çok güzelmiş. Nereden aldın?
<laughs> Teşekkür ederim. Bir hastam vardı.
Hasta.
Adamsın.
Yanlış geldim ben herhalde.
Ali saçmalama.
Zevzek.
Anneciğim siz de şakadan hiç anlamıyorsunuz. Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Ufak bir ben vardı, onu aldırdım. Kısmetse seni görmek varmış.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Eczane aşağıda var. İlaçlarını oradan alabilirsin.
Ay bu güzelim kız bu muşmulayla mı evlenecek?
Ay anne. Saçmalama Allah aşkına, duyacak şimdi, ayıp olacak ya.
Antibiyotiğe hemen şimdi başla. İlkini bugün al. Akşam yatmadan önce de ikincisini alırsın.
Ya unuturum ben bunu ya. Sen akşam ben de kalıp hatırlatsan.
Ne yapıyoruz?
Eczaneye gidiyoruz.
İyi biz ne yapalım o zaman, kahve içelim biz de.
Tamam.
İyi hadi ben de seninle geleyim.
Ah çok iyi olur, çok iyi olur.
Ararız çıkınca geliriz yanınıza.
Seninle konuşacaklarım var, gel sen bakayım. Ali'nin arkadaşından ne bekliyorsun ha? Bak doğruya doğru. İyi kızsın, hoş kızsın ama yaşın geçiyor. Artık evini yuvanı kuracağına kalkmış bu kılıksız herifle vakit kaçırıyorsun. Olacak şey mi?
Ya anne ama biraz ağır olmuyor mu yani? Yapma gözünü seveyim.
Tamam Sinemciğim dur girme araya. Nur Hanım haklı aslında. Ne aileler tanıştı ne çıkıp geldiler. Öyle bir anda kendine göre çıkarttı yüzüğü takıverdi.
Bakayım şu yüzüğe. <laughs> Ay yüzük de yüzük olsa bari. Kesin sahte gibi bir şey.
Yok.
Bermuda şeytan üçgeni kanka. Yüksek radyasyon.
Bakalım vır vır konuşuyorlar. Merak ettim.
Hem diyelim ki annesiyle babasıyla gelip adam akıllı istedi seni. Kabul edecek misin?
Etmeyeyim mi?
Etme tabii canım. Bırak sürünsün. Bak bu işi ben ele alıyorum. Sana çok daha iyisini bulurum. <laughs> Arzu kala kala bu Bülent'e mi kaldın ya?
Aslında haklısınız Nur Hanım. Yani ama siz de biliyorsunuz öyle ortada adam gibi adam yok. Ben de yokluktan Bülent'e kaldım artık.
Ya.
Vay!
Bülent.
Demek yokluktan bana kaldın öyle mi? Yok ya.
Siz ne kadar zamandır bizi dinliyorsunuz?
Yok Bülent'ciğim bak ben öyle demek istemedim. Dinle bir dakika.
Bana bak, koşmasana adamın peşinde. Ben 2 saattir kime ne anlatıyorum? Oo, adam olmaz bu.
Kayınvalideciğim, çok teşekkür ediyorum. Günün birinde ortak paydada buluşacağımızı biliyordum. Gerçekten süperdiniz.
Anne bozdun aralarını ya.
İyi yaptım. Olsun. Zamanı gelince bana teşekkür edecek. Sen de benim sözümü dinleseydin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.